Malum olduğu üzere e, Nisan ayın başından beri e, hem Diyarbakır ve çevre illerinde hem bölgemizde hem Türkiye genelinde bir yağmur eksikliği var. Arazilerin, ekinlerin buna ihtiyacı olduğu ehli erbablar tarafından dile getiriliyor. Şimdi biz e, ittihad olarak bu meseleyi İslami açıdan bakmayı uygun görüyoruz. E, ilmi bir kurum olmamız hasebiyle. Şimdi yağmurun nedenleri bellidir. Yağmur gelmeyince ne yapılacağı da bellidir. Şu, şu başta şunu ifade etmek gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de yağmurun gelmediği bir yılda, kıtlığın, o yağmur kıtlığının yaşandığı yılda sahabe-i kiramı toplayıp Medine dışında bir araziye gidip orada yağmur duasını ettiğini biliyoruz. Bu münasebette yağmur namazı, yani salatül istiska dediğimiz namaz, onun vakti yağmurun gelmediği vakitlerde o namaz kılmak sünnettir. Bu yani nasıl ki öğlen namazı vakti girdiğim o namaz sünnettir. Duha namazı kuşluk vakti de kıldığımız gibi o kuşluk vakti namazı kılmak sünnetse, hakeza yağmurun yağmadığı vakitlerde bu namazı da kılmak sünnettir. Birincisi bu bilinmesi gerekir. Ondan sonra namazdan hemen sonra dua edilir. Allah-u Teala yalvarılır, tövbe edilir, istiğfar edilir. Yağmurun yağması için dualar Allah Celle Celaluhu yapılır. Bunun yanında Allah Celle Celaluhu niye yağmur yağdırmıyor? Bizim inancı, biz Müslümanız. Her şeyin Allah'ın takdiri olmadığı vakit yaprağın dahi kıpırdamayacağı inancındayız. Yağmurun, bulutun, rüzgarın, bütün kainatsal olayların Allah'ın elinde ve hakimiyeti olduğunu da biliyoruz. Bu noktada Allah Celle Celaluhu bazen toplum isyana girdiği vakitlerde Allah Celle Celaluhu onları yağmursuzlukla, kıtlıkla, yerdeki ekinlerin e, biç, e, yerdeki ekinlerin gelmemesiyle onları ne yapar? İmtihan eder. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de وَلَوْ اَنَّ اَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَتَقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ diye devam eden e, Araf suresinin doksan altıncı ayette geçen ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu diyor ki eğer ehli me, memleket ehli, yani şehir ehli ya da ülke ehli eğer iman etselerdi ve hakkıyla Allah'tan korksalardı biz onların gökyüzündeki bereketi yağdırır, yeryüzündeki nebatı da çıkarırdık. Yani burada biz anladığımız bu ayet-i kerime müfessirler de aynısı anlamışlar. Diyorlar ki insanlar isyana, Allah'ı unutmaya, Allah'a karşı gelmeye girdiği vakit Allahu Teala ne yapıyor? Onlar da bereketi alıyor. Hem gökteki bereketi hem yerdeki bereketi. Her ikisini de alıyor.
Hadis-i şerif var. Diyor bir memlekette eğer zekat verilmezse Allahu Teala o memleketteki bereketi, yani gökyüzünde gelen bereketi, yağmuru keser. Eğer hayvanlar olmasaydı hiç yağmur yağdırmazdı. Yani ona muhtaç olan diğer mahlukat olmasaydı hiç yağdırmazdı. Bundan da biz inanıyoruz ki yağmurun kesilmesinin yegane sebebi insanların günah ve isyanıdır. Yani günümüzde Allahu Teala'nın mülkünde Allah'a isyan ediliyor. Allahu Teala'nın mülkünde Allah'ın kanunları kabul edilmiyor. Allahu Teala'nın mülkünde Allah'a savaş açılıyor. Günahlarla savaş açılıyor, isyanla savaş açılıyor. Bu noktada eğer insanlık başını, aklını başına almasa, almadığı vakitlerde Allah Celle Celaluhu mutlaka onları bir şekilde imtihan eder, onları terbiye eder. Onun için yağmur duasına çıkmadan önce, yağmur namazını kılmadan önce e, şunları yapmamız lazım. Bir, zekatımızı mutlaka vermemiz lazım. İki, yanı başımızdaki fakir miskinlere e, bakmamız lazım. Maddi olarak onları desteklememiz lazım. Onları doyurmamız lazım. Yani biz yeryüzündeki merhamet, yeryüzündekilere merhamet etmediğimiz zaman Allah Celle Celaluhu bize merhamet etmez. Yani başımızdaki insanlar aç olacak, açıkta olacak. Biz de gideceğiz, elimizi açacağız. Öyle bir şey olmaz. Mutlaka yanın başımızdaki insanlara, fakirlere soframızda yer açmamız lazım. Onlara infakta bulunmamız lazım. En mühimi tövbe etmemiz lazım. Yani e, duanın kabulünün birinci şartı tövbedir. Yağmurun e, gelmesinin birinci şartı tevbedir. Mutlaka Allah Celle Celaluhu nasuh bir şekilde tövbe edip günahlarımızdan pişman olmamız gerekir. Sağlam bir dönüş yapmamız lazım ki Allah Celle Celaluhu bize merhamet etsin, bize yağmur yağsın, nebatatı, bitkiyi, kainatı yeniden canlandırsın. Bu manada biz ittihad olarak inşallah önümüzdeki pazar günü ayın yirmi dördünde saat üçte, öğleden sonra saat üçte yani on beşte Batıkent Meydanı'nda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminden beri var olan bir sünneti, yani yağmur dua, namazı ve duasını inşallah bizler ihya edeceğiz. Bu manada kadın, erkek, çocuk, yaşlı, herkesin orada olmasını temenni ediyoruz. Hep beraber dua ederiz. Rabbim belki içimizdeki olan topluluktan salih insanların hürmetine duamızı kabul eder ve kainatı yine de yağmurla buluşturur. Rabbim razı olsun.